Niye?
Babam yanına senin düzenine alışırsa senin yanında rahatlığa alışır. Torunum benim yanıma gelmez, beni görmez. Ya kızım biliyordu her şeyi zaten. Kızımın önünde yaşandı her şey.
Kaç yaşındaydı sen resmi nikahla evlendiğinde kızın?
Hatta daha da küçüktü galiba. Ben 3 sene oldu evleneli.
3 sene önce evlendi.
Evet, ben 3 sene oldu. 3. senesindeyim.
Tamam, 10 yaşındaydı demek ki kızın da. Şu anda çünkü 13 yaşında ve seninle aynı kaderi yaşıyor.
3. sene. Evet.
Tamam.
Ben kızımı görebiliyordum. Kızım geliyor, kardeşlerini görebiliyordu. Gidip vakit geçirebiliyordum. Kızıma 5 ay önce ne oldu bilmiyorum. Babam bir gece elitip amcamın evine veriyor kızımı. Buna neden olan da büyük ihtimalle abim, benim abimin eşi, eski eşimin ablası. Abimle 7-8 senedir ayrıydı. Yeni birleştiler. Babam bu birleşmeden ablam bana sordu, bir sıkıntı yaşar mısın dedi. Ben de banalık bir durum yok dedim. Ben evlenmişim gitmişim dedim. Yuvamı kurmuşum. Ben huzurum yerinde. Çocuklarımdan benden uzak olsunlar bana yeter dedim. Kızıma o abimin eşi geldikten sonra galiba onu getiriyorlar. Bu sefer aynı şeyi bana yaşattıkları aynı şeyi kızıma yaşatıyorlar. Beni babam abimin eşinin yerine vermişti o eve. Aynı şu an o şekilde, aynı şekilde kızımı diğer amcamın oğluna veriyor.
Şimdi de kızını mı o eve verdi? İnanamıyorum. Başlık parası karşılığında mı veriyor?
Aynen. Ben kızıma gittim amcamın evine.
Ya bu çok acı işte. Türkiye'nin en acı gerçeği. Az önce söylediğim şey, bir kere bir can değil bir mal olarak görülmesi kız çocuğunun. Böyle başlık parasıyla verilmesi. Ondan sonra da hem hep aile içi şiddet diyoruz, cinsel istismar diyoruz. Bunlara karşı savunmasız. Çünkü daha 13 yaşında bir çocuktan bahsediyoruz yani. Bu korkunç bir şey.
Ben çok çektim aynı şey.
Ve dedesi yapıyor bunu. Yani sen çocuğunu bana emanet et dediği dedesi yapıyor.
Bunu da dedesi yapıyor. Ben babama emanet ettim, güvendim. Sırtımı dayayacağım tek insan benim babam. Ya benim babam bilmiyorum böyle bir şey nasıl yaptı. Yapmaması gerekirdi. Babam yapmazdı diyordu. Ben babama güvendim, evladımı verdim ben.
En acısı da ne biliyor musun? Sen şu anda bu çocuğun üzerinde herhangi bir hak talep edemiyorsun.
Söz hakkım yok.
Kız kardeşi çünkü. Kız kardeşleri öyle kaydedilmiş nüfusa.
Ben karakola ifade savcılığa gidiyorum.
Herhangi bir şey.
Senin söz hakkın yok diyorlar. Ama o benim, ben doğurdum, ben büyüttüm. Ben zorla büyüttüm, kardeşlerimle büyüttüm kızımı.
İşte bak, senin söz hakkın olmayınca kızının da söz hakkı olmuyor. Bu böyle anneden kıza geçiyor gidiyor.
Olmuyor.
Evet.
Aynı şeyi şu an benim kızım yaşıyor, kaderimi.
Resmen kendi kızı olduğu resmi olarak görünmediği için talepte de bulunamıyor ilginç bir şekilde.
Bir şey yapamıyorum.
Yani derhal dava açılıp zaten
Açtım, onun için başvuru da yaptım. Ama adli tatil olduğu için hiçbir şey yapamıyorum.
Olayı öğrenir öğrenmez gittim, yaptım. Ama adli tatil dediler, hiçbir şey yapamıyoruz dediler.
Bu 5 aydır bir kere bile sesini duydun mu kızının?
Hayır, duymadım.
Ne yapıyormuş şu anda?
Hiç duymadım.
Haber alabiliyor musun?
Hiç almıyorum. Sadece duyduğuma göre ortalıkta diyor kızı seni annesini istemiyor, görmek istemiyor. Madem görmek istemiyor, bir defa olsun insan annesinin karşısına getirir, annesine kendisi söylesin bu lafı.
Peki sizin nasıl bir, yani seni görmek istemiyor olabilir mi? Gerçekten onlar mı böyle söylettiriyorlar?
Yok, benim kızım hayatta böyle bir şey söylemez.
Yani sana düşkün müdür?
Benim kızım telefon ettiği an yanında biteceğimi bilen birisi.
Peki senin annesi olduğunu biliyor mu?
Biliyor gerçek annesi olduğumu, kardeşlerini, gelip vakit geçiriyordu kardeşleriyle.
Yani öyle büyüdü.
Evet.
Seni anne bilerek.
Beni anne bilerek, üvey annemi de anne olarak bilirdi ama ona başka şekilde, bana başka şekilde hitap ederek konuşurdu bizimle. Bana anne derdi, ona da anne derdi. Ona ismiyle birlikte hitap ederdi anne kelimesini. Bana sadece anne derdi.
Yani sen ona öz annelikte ettin zaten. Yani bu 10 yıl boyunca en azından 3 sene önce evlenene kadar aynı evdeyken.
Ben 10 yıl önce, evet, ben büyüttüm. Aynı evde babamla yaşıyordum.
Çok acı yani, çok çok acı hakikaten.
Şu an kızınız resmen evli mi? Yani resmi nikahı var mı kızınızın?
Olamaz ki.
Ya yaşı?
Bilmiyorum.
13 yaşında.
Ha, şu an 13 yaşında.
Kızı 13 yaşında. O kadar acayip ki hikayesi. Kendisi 13 yaşında amca oğluna verilmiş zorla, ondan sonra kızı 13 yaşında gene amcanın başka bir oğluna veriliyor.
Aynı yaşta. Anne oldum. Evet.
Yani 13 yaşında aynı kaderi yaşıyor anne kız. Acayipliğine bakar mısınız? Yani ve koskocaman bir Türkiye gerçeği bir yandan.
Tamamen baba faktörüyle babasının hani yapmaz dediğiniz babanız burada en önemli faktör.
Evet, babam yapmaz dediğim babam. Sırtımı dayadım.
Peki senin annen çocuğunun babası, daha doğrusu senin çocuğunun öz babası, yani hani amcanın oğlu.
Evet, amcamın oğlu. Evet.
O ne diyor? O bu durumun önüne geçmeye çalışıyor.
O da onlarla birlikte.
O da onlarla
Evet, o da onlarla birlikte.
buna göz yumuyor.
Evet, gözüm.
Kendi evladıyla ilgili.
Evet. Hatta benden ayrıldıktan sonra galiba aynı yaşlarda benimle birlikte aynı yaşlarda bir oğlu ya da kızı var. Bir evlat. Aynı şeyi o evladına yapması gerekirken niye diğer evladını yitiyor? Yani tamam, ikisi de evlat. Benim de var iki tane çocuğum. Ben niye onu yitmiyorum da ben onlardan arıyorum?
Yani
Göz yumuyor. Benim babam ben kızımın peşini arıyorum diye bana dedi ki ne? Sen kızının peşinden gidersen ben de senin karşısına babasını çıkartırım dedi. Babasına verilmesini sağlarım dedi.
ya bu çok acı bir şey. Yani hani diyoruz ya cahiliye çağında kız çocukları diri diri gömülüyordu. Burada da ruhları diri diri gömülüyor kız çocuklarının. Yani o kadar acı bir olay ki bu. Bu şimdi o kızcağız ne yapıyordur?
Ne halde bilmiyorum ben.
Ne haldedir?
Görmüyorum.
Ne yaşıyordur orada? Neler yaşıyordur?
Benim tek istediğim kızımı görmek.
Babanla konuştun mu? Hiç yüzleştin mi babanla? Ne yaptın sen? Nasıl yaparsın?
Babamla da yüzleştim. Amcamın evine de gittim.
Babanla ne konuştun? Ne dedin baban?
Ben kızımı istediğimi söyledim babama. Bir defa konuştum, başka konuşmadım. Ha bir defa da kızımı telefonla görüştürdü babam beni. Son bu olaylar olduğu sırada tek bir kez görüştüm kızımla. Anne babam beni, dedem beni evlendirmek için vermemiş, beni korumak için buraya getirmiş dedi.
Nasıl? Evlen.
Benden koruyor aklı sıra galiba babam kızımı. Benim kızımı benden nasıl koruyor?
Senden niye korusun? Sen ne yapıyorsun da senden koruyor?
Bilmiyorum. Kızım dedi ki ne tek dediği şekil bu. Ben de kızıma dedim ki nerede olduğunu söyle, ben geleceğim oraya dedim.
Senin yeni evlendiğin kişi ile kızın hiç aynı evde bulundu mu?
Bulundu.
Peki hiç şiddet falan uyguladı mı senin yeni kocan?
Hayır. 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 Eşimle hiçbir şekilde
Peki kızını niye senden korumaya çalışıyor baban?
benim hatta kızım eşime kendi ağzıyla söyledi. Bir gün pikniğe götürdük kızımı. Keşke benim babam sen olsaydın dedi.
Ya
Annemle ilk önce sen evlenseydin dedi.
canım benim, canım benim. Çok fena. Şimdi peki sen babanla konuştun. Baban sana senin yanında güvende, çocuğun güvende olmadığını söyleyip ondan sonra amcaoğluna veriyor, öyle mi?
Hayır, güvende olduğu için değil, alışmasın yanına dedi. Senin düzenine, senin yanındaki rahatlığa alışırsa dedi hiçbir zaman benim yanım.
Bu muymuş şimdi düzen? Yani düzen dediği şimdi bu muymuş?
Babama şimdi soruyorum.
Başkasına başlık parası üstüne verilip kızın gene amcaoğluna, değil mi?
Soruyorum.
Diğer amcanın diğer oğluna, diğer amcanın oğluna.
Evet. Diğer amcamın oğlunu. Evet. Soruyorum neden böyle bir şey yaptın diyorum. Neden benim kızım, benim getirin, ben yük değil benim evladım bana diyorum. Ben her türlü bakarım ona diyorum. Getirmiyorlar, görsetmiyorlar. Amcam da ararsan kızının peşinden ailenle, eşimle tehdit, çocuklarımla tehdit edildim.
Şimdi Arife'nin babası Musa Bey telefon attığımızda. Merhabalar. Merhabalar.
Bak ne diyorum, yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Yalan mı söylüyor? Yalan mı söylüyor? Arife'nin babası konuşuyor telefon attığımızda da. Beni duyabiliyor mu acaba? Musa Bey, beni duyabiliyor musunuz? Televizyonun sesini kapatın. Televizyonu tamamen kapatın. Televizyonu kapatın.
Al kızı vereyim canlı yayına, kızı vereyim canlı yayına, telefona kızı vereyim.
Televizyonu kapatın.
Buyur.
Televizyonu kapatın Musa Bey. Televizyonu kapatın.
Televizyonu telefonu kapatalım elimden telefonu.
Hayır hayır, telefonu kapatmayın. Televizyonu kapatın. Telefonla konuşuyoruz ya.
Televizyon yok, televizyon yok, telefondan izliyorduk. Söyle tamam.
Tamam, şimdi duyuyorum. Kim yalan söylüyor?
Arife yalan söylüyor.
Hangi konuda yalan söylüyor?
Kızı kocaya verdiler diyor. Kızı bilmem ne ettiler diyor. Yalan söylüyor.
Nerede kızı şu anda?
Yanımda. Kız, öz babası da yanımda.
Yalan. Peki bunca sene babalık yapmamış.
Öz babası mı yanında?
Evet, o da yanımda.
Kız yani başkasıyla siz imam nikahı yapmadınız mı? Başkasıyla dini nikah.
Hayır, hayır, doktoru var.
Ha?
Doktoru var, tıpı var. Her yere gel, devlete teslim edeyim, her yere götürebilir. Yalan söylüyor. Ben bunun...
Dini nikah yaptınız mı yapmadınız mı siz 13 yaşında kızı?
Hayır, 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 olamaz.
Yapmadınız.
Öyle bir şey olur mu? Adamı kolunu keserler.
5 aydır peki bu kadın çocuğunu niye göremiyor? Arife niye 5 ay?
Görüyorum, yalan, yalan.
Kızım amcamın evinde.
Öteki bir bacısı da bunlar laflı laflı başka biri var. Bunlar bana karşı çıkarıyor. Benim çocukları, kızları karşı çıkarıyor.